Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ne göstereceğim arkadaşlar? Üye sayacını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu videoya başlamadan önce bu sunucuya katılmayı unutmayınız. Adı arkadaşlar İNR ailesi sunucum diye açıklama kısmına koydum. Ona katılabilirsiniz arkadaşlar. Bir de bugün size konumuz zaten server. Bu üye sayacını nasıl yapacağınızı onu göstereceğim. Bir de bu sunucuya da katılmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu sunucuda gördüğünüz gibi yeni sunucumu kurdum. Bu yeni sunucu arkadaşlar J4J sunucusu. Buraya J4J kısmına gelip J4J DM, J4J gibi şeyler yaparak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu yanlış yaptık. Evet, bir dakika. Evet, şöyle diyelim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz videoya başlayalım.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Abi çok ses, arka ses gelirse kardeşim onu çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar sizlere açıklama kısmına link bırakacağım. Server start. Arkadaşlar o linke giderek şey yapabilirsiniz. O linke giderek start, bir dakika, server start. Bakın şuraya yazalım. Server start Discord yazıyorum arkadaşlar. Şimdi artık kaldıralım. Hop, şöyle bakalım kaldı mı? Şöyle bir yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi buradan server start'a girelim arkadaşlar. Bakın sizlere açıklama kısmına şöyle bir link bırakacağım. Bakın şöyle bir link. Invite diyorsunuz ve sunucunuza ekliyorsunuz. Evet, sunucunuza ekledikten sonra tekrar geri dönüşünü şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Bot command arkadaşlar. He arkadaşlar şöyle C diyorsunuz değil mi? Bakın bunu. Bu fan arkadaşlar. Arkadaşımızın fanı var. Yani bunu çok seviyor bu abi. Ben de ona çok seviyorum arkadaşlar. Ona da buradan selamlar diliyorum beni izliyorsa. Bakın link böyle örnekler yaptık bunu arkadaşlar. Ayrıca resmi koyduk. Onun değişiklik koyduk. İsterseniz bir de şöyle onun resmini değiştirmesini ismini buradan değiştirdim arkadaşlar. Fan yapacaktım ama şöyle bir değişiklik yaptım. Fan arkadaşlar bu kişi fan yapacakmış. Unutmuş arkadaşlar. Tekrar değiştirmek istiyor ama yapamıyor arkadaşlar. Evet ama arkadaşlar ona da yani buradan ev sıkıntı olur mu? Yorumlara yazsın abi izliyorsa. Evet, şimdi dönelim. Kaç dakika olmuş? Bayağı da uzattık. Şimdi arkadaşlar onu ekledikten sonra şöyle bir şey yapacağız. Şuraya geleceksiniz. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar evet geldim. Birazcık kardeşimiz bol koydum. Şifreyi falan filan bir sonrasını falan dedim. Şimdi arkadaşlar bunun prefixini öğrenmek için şöyle yapacaksınız.
Prefix falan yazamıyorsunuz. Yani prefix'i şu arkadaşlar, isterseniz ben hemen size göstereyim. S arkadaşlar bu. Evet, öncelikle S'ye böyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya ben size söylemiştim, onu da göstereceğim ama şimdi gösteriyorum. S arkadaşlar. Şimdi buraya ne diyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya diyorsunuz ki S help. Hemen bakın gelen gibi geldi. Arkadaşlar bu sunucuda katılmayı unutmayın, tekrar diyorum. S arkadaşlar yazdık, hep yazdığında burada gösteriyoruz zaten. Şimdi bizim yapacağımız şey arkadaşlar şu, hemen şuraya yazalım. Bunu size M6 diyor anlatacağım. Onda orada M6 var. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar tekrar. Yaptıktan sonra buraya setup yazıyorsunuz. Bakın direkt ekrana, yani başka bir şey yapmanıza gerek yok. Tek bakın bekleyin, hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Buraların hepsi gösteriyor. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Zaten şimdi buraya oluşturacak. Üstte ise bence üstte, benim önerim üstte kalsın, aşağıya çıksın, aşağı yukarı yukarı. Hemen oradan görebiliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, işte böyle yaparak yapabiliyorsunuz. Şimdi böyle biz bakıyoruz o sırada. Bakın gördüğünüz gibi aşağı geldi. Ben bunu ne yapıyorum? Ben bunu en üstte alıyorum arkadaşlar. Bunun üstüne alacağım ama şurada dursun ya. Evet arkadaşlar, ben böyle yaptım. Evet. Şimdi M6'ya geçelim isterseniz. Şimdi açıklama kısmında böyle bir link bırakacağım buraya. M6 ile. Discord ekle deyin arkadaşlar. Bakın ben oluşturmuşum. Şimdi ben bunu kontrol paneline git diyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi buraya geldi. Ben seviyesini özel yapmasını isterim arkadaşlar. Bakın devre dışı bırak falan diyor. Bakın özel mesaj, bunu yazmasını istedim ve levelini. Arkadaşlar hemen M6'ya dönelim. Discord'a ekle diyelim. Tekrar şuradan girelim. Ben en çok bunu şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi özel komut diyor falan filan. YouTube. Bakın YouTube'a tıkladığımızda özellik geliştirsin. Evet diyorum ben. Evet bakın YouTube kanalını arıyorsunuz. Mesela benim ne oldu? Evet özür diliyorum, birazcık sıkıntı var, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, sıkıntı olmuş da. Yani normal bir şey olmamış. Şimdi ben buraya tek ben varım zaten. Evet bakın hemen yazdım arkadaşlar. Bulsun bekliyorum burasına. Direkt beni buldu. Zaten bunu ekliyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar bunu lütfen bir kanal seçin diyor. Arkadaşlar ben şimdi bunu seçmeyeceğim. Neden arkadaşlar? Burasına eklemek istemiyorum ben. Ya ben şimdi bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle bir M6'ya tekrar dönüyorum. Discord'a ekle diyorum. Şuna ben eklemek istiyorum mesela. Buradan da YouTube hemen diye evet diyorum arkadaşlar. Ve hemen YouTube ismine yazıyoruz arkadaşlar. Kaç dakika olmuş o sırada bakayım. Evet 4 dakika, sıkıntı olmazsa hemen girelim artık. Çok uzatmak istemiyorum. Evet bu sözleri tekrar diyorum, katılmayı unutmayınız arkadaşlar. Burada chat var arkadaşlar. Cortex'te de konuşabiliyorsunuz. Aa evet. Kardeşim Evet. Evet arkadaşlar, devam edelim kardeşim. Birazcık da benim yüzümü falan çiziyor. Evet. Şuraya ben kendi kanalımın ismini yazıyorum. Enter atıyorum arkadaşlar, böyle geçiyorum ya da enter atmama gerekiyor. Tıklıyorum arkadaşlar. Ve şuraya da bakın bir dakika. Evet. Bakın şimdi ben bunun şeyini eklemedim. J4 sunucusu böyle ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela ben buraya geldim abi. 56 kişiyiz. Hemen bunu dolduralım arkadaşlar. Arkadaşlar 43 kişiyiz şu anda. Hemen dolduralım. Bakın hemen yazıyor zaten. Mesela hani yazmıyorsa arkadaşlar bekleyeceksiniz. Ya da F5 atın ya da çıkın Discord'dan tekrar gelin ya da Google sekmesinde açıyorsanız oraya da F5 atın. Evet, şimdi ben buraya nerede o abone sayısı? Evet, metin kanalları kısmına bakın YouTube videoları Enter atıyorum arkadaşlar. Bu videoları geldi. Ben şimdi şuraya gidiyorum abi. Bakın şimdi bakın YouTube videoları seçiyorum abi. Evet, kaydet diyorum abi. Evet arkadaşlar, işte şimdi zaten bir tane eklendi. Gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Bu da böyle. Yani istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Discord ekle kısmından şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela J4J paneline git yaptım mesela arkadaşlar. Tepki, rol, bir dakika, bakın gördüğünüz gibi burada bir sürü şeyler var. Özel komut, seviye, karşılama, hepsi var arkadaşlar. Bakın karşılama kısmında ben bunu eklemek istiyorum. Bu çok güzel arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Bakın bunu hiç ellemeyin yani. Bakın ne diyor mesela? Şu CTRL-C ile alalım. Buraya da Google çeviri diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz geliyorsunuz. Bakın onun ben şimdi bunu kopyalıyorum da bunu tekrar bakın yani arkadaşlar diyor ki burada yani iyi geçirin falan filan diyor. Tekrar dönelim şöyle buna. Buraya ben ilk başına şunu yapıştırmak istiyorum abi. Evet, yapıştırdım arkadaşlar. Evet, ben şimdi bunu kaydet diyorum. Kaydolsun. Evet, gördüğünüz gibi kaydoldu. Ben alta tekrar dönüyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı ama şimdi denemek için özel bir bakın ne mesaj gelecek. Onu görelim arkadaşlar. Ama ben şöyle bir şey yapayım. Discord'da ekliyorum. Onu Türk yapmak istiyorum ama. Tamam o zaman Türk yapalım. Yok, yapalım mı? Yok, dursun. Bakın arkadaşlar. Ya da şöyle bir geçelim arkadaşlar. O sırada bir hesaptan bir çıkış yapıp geleceğim arkadaşlar. Şimdi karşılama kısmında bunun Türkçesi neydi? Buraya yapıştıralım. Görünelim. CTRL C Şöyle yapalım. Bir de arkadaşlar şeyi bir yukarı kopyalayalım öncelikle. Google çeviri kısmında bir dakika. Yapıştıralım. Bu arada şunu da kopyalayalım arkadaşlar. Yapıştıralım. Evet, yapıştırdım arkadaşlar. Böyle kaydettim. Evet. Şöyle bir M6'ya tekrar dönüp tekrar böyle bir girişimizi yapalım. Kaç dakika olmuş? Çok fazla uzatıyorum. Hemen o bir dakika kalmış. Hemen geçelim arkadaşlar. Şuna da hemen buraya da geliyorum arkadaşlar. Sunucudan bir dakika, hemen sunucudan ayrıl. Ayrıl ayrıl. Şimdi arkadaşlar şunu hemen insanları davet et bölümünden kopyala. Hadi bakalım kaç dakika. O tamam. Sunucuya katıl bölümünden yapıştırıyorum. Sunucuya katıl diyorum. Bakın üzerinde mesaj gelecek. Bakalım geldi mi? Geldi arkadaşlar. Bakın ne diyor? Merhaba. Hoş geldiniz VDC. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Bir de arkadaşlar bir tane bir şey diyeceğim. Buna da bir dakika Allah. Yok hadi hadi hadi. Hemen durdurup geliyorum. Evet, buna da abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Buna da bütün yayınlara abone olmayı, hepinize bay bay arkadaşlar. Bay bay.